Şimdi burayı da Millet Bahçesi kapsamında biz de değiştirdik. Bravo! Bravo bakalım! Bravo! Burayı yeşil alana çevirelim, Millet Bahçesi yapalım. Daha önce iki tane Millet Bahçesi yapacağımızı, Millet Bahçemiz e, inşallah yıl sonuna kadar tamamlanacak. Şu anda Yeşilyurt Belediyesi sınırları içerisinde eski S S K Hastanesi'nin olduğu alandayız. Burası yaklaşık kırk bin metrekarelik şehrin merkezinde herkesin yürüme mesafesinde ulaşabileceği bir alan. İnşallah bu alana belediyemize belediye binası yapmak üzere bir beş dönüm alan ayıracağız. Kalan otuz beş dönümü de Yeşilyurt'a bir millet bahçesi olarak yapıp teslim edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden millet bahçelerimiz Malatya'mız için, Yeşilyurt'umuz için, Battal Gazi'miz için inşallah biz daha yaşanabilir, daha yeşil e, bir şehir inşa etmek adına bu projelerimizi yapıyoruz. Malatyalılar en güzeline layıktır. Biz de onlara hizmet edebilmek adına bu projelerimizi kararlı bir şekilde yapıp inşallah iki bin yirmi üçe giden yolda daha güçlü bir Malatya için, bölgesinde lider bir Malatya için çalışmalarımızı kararlı bir şekilde sürdüreceğiz.